Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, Efendi Hazretlerimizin hayatını incelemiş olduğumuz Adanmış Bir Hayat isimli programımızın yeni bir bölümünde tekrardan karşınızdayız. Geçen programda Efendi Hazretlerimizin evlilikle alakalı bakışlarını konuşmuştuk. Ki evlilik meselesi ve benzeri konular. Bugünkü konumuzda da Efendi Hazretlerimizin karı ve koca arasındaki iyi niyetle alakalı, mahremiyet konularıyla alakalı veya erkeklerin kadınları, kadınların erkekleri okutması noktasındaki Efendi Hazretlerimizin beyanlarıyla alakalı bir konu konuşacağız. İnşallah bugünkü meselemizde bu eksende incelemeye çalışacağız. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Allah razı olsun.
Hocam, Efendi Hazretlerimiz hiç şüphesiz şeriatı kılı kırk yararcasına yaşayan, mubahları bile azimetle amel noktasında tam bir tatbik için terk eden bir kimse. Geçmiş programlarda sizin de Dursun Efendi'den şöyle bir nakliniz olmuştu. Risk olan yere asla girmez. Yani ufacık bir risk olsa bile oraya asla girmez. O konuyla alakalı asla fetva vermeyen bir zat. Bugünkü konumuzda hocam mahremiyet olgusu. Efendi Hazretlerimiz ayrıldığı, temeyyüz ettiği meselelerden birisidir aslında. Bu zaten şeriatta da emredilen bir konu. Bu konuyla alakalı neler diyeceksiniz hocam? Özellikle kadınlarla erkekler, mesela erkekler kadınları okutabilir mi? Bu hem çocuk bağlamında hem de yetişkin bağlamında ki bununla ilgili bize fetvaya da çok şikayetler de geliyor hocam. Yani maalesef ilmi bir takım saiklerden dolayı mahremiyetler ihlal ediliyor. Bu konulara da temas ederseniz sevinirim hocam.
İnşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Öncelikle ifade edelim ki, belki bir önceki derste de bunu söylemiştik. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu mahremiyet konusunda çok ama son derece dikkatliydi. Efendi Hazretleri'nin sözüdür. Mahmud'un bu gözleri çarşaflı bir kadının çarşafına dahi değmemiştir. Yani bu kadar dikkat eden bir insan ve bu konuyu bu kadar ciddiye alan bir insandı. Hepimiz biliriz. Efendi Hazretleri, hanım kardeşlerimiz çok daha iyi bilirler tabii ki. Efendi Hazretleri hanımlara sohbet edeceği zaman tabii ki kendisine bir yol açılır, kürsüye gider, giderken en baştan terlikleri ayağına giyer, öyle geçerdi kürsüye kadar. Kürsüye vardıktan sonra da sohbetini başından sonuna kadar, gözlerini hiç açmadan sohbeti tamamlardı. Bu gerçekten ne muazzam bir hassasiyettir. Tabii ki Allah'ın veli kulları Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla tabi olduklarından yaptıkları her hareketin insanlar tarafından dikkate alınacağını bildiklerinden her hareketleri İslam'a uygun olmalıdır. Yani Kur'an ve sünnetle yaşamaya uygun bir hayatı onlar yaşadılar. Ve yaptıkları hareketlerle de, sözleriyle de, her şeyiyle de bize şeriat-ı garrayı anlattılar. Efendi Hazretleri böyle bir insandı. Ve Efendi Hazretlerini biliyoruz ki bizim kardeşlerimizden Şeref Varlık diye bir kardeşimiz derdi ki Turan abi Efendi Hazretleri çok fazla severdi. Efendi Hazretleri ona bir gün otururken onun iki kızı üç oğlu vardı. Büyük kızı Ayşe için ona dedi ki ne yapıyor dedi. Okuyor Efendi Hazretleri dedi. Kimde okuyor dedi. Mehmet Hoca da okuyor dedi. Bunun üzerine Efendi Hazretleri dedi ki Mehmetleri Mehmetler, Ayşeleri Ayşeler okutacak. Yani erkekleri erkekler, kızları kızlar, kadınlar okutacak. Bu yaş itibariyle Efendi Hazretleri kullanmış olduğu ifadeler de var. Yaş ne olursa olsun. O ifadeleri topladığınız zaman çıkan sonuç budur. Yani bir kız çocuğu eğitim hayatında kız veya kadın hocadan okuyacak, erkek de erkek veya adam, yani yaşlı kişiden okuyacak. Bunun aksi olmayacak. Efendi Hazretleri bu konuda çok titizdi. Ve herkes çok iyi bilir ki Efendi Hazretleri bu konuda temayüz etmiş olan kişilerdendir. Bu konularda hakikaten aşırı titiz davranır ve herkese bunu tavsiye ederdi. Şimdi bunu söyledikten sonra bizim Mehmet Talu Hoca'nın bir anısını anlatayım size. Efendi Hazretleri ile olan bu konuyla bağlantılı olarak tabii ki. Bir ara diyor evde hanım bana da ders okutsan dedi diyor. Ben de hanıma ders okutmaya başladım. Ona okutmaya başlayınca başka hanımlar da, bir hanım daha, ben de hazır okunuyorken geleyim, ben de dinleyeyim dersi okumak istiyorum dedi. O da geldi diyor. Sonra bir kız daha geldi. 3 kişi oldular. Ve ben ders okutuyorum. Böyle tabii ki şeriata aykırı değil, perdenin arkasından okutuyorum. Bu şekilde ders okutuyorum dedi. Bir ara Efendi Hazretleri'ne geldim. Bu hadise olduktan 2 ay geçmişti kanaatimce diyor. Efendi Hazretleri'nin yanına geldim. Sordu bana ne yapıyorsun? Çalışmalar yapıyoruz Efendi Hazretleri. Derslerle ilgileniyoruz, ders okutuyoruz dedim.
Dedi ki bana diyor Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu, duydum ki hanımlara ders okutuyormuşsun. Sen şeriata uyarsın, şeriata aykırı davranmazsın. Yani perde arkasından okutursun anlamında. Ama şunu göz ardı etmeyeceksin. Yarın deseler ki Mehmet Talu Hoca kadınlara kızlara ders okutuyor, ne cevap vereceksin? Buna verecek bir cevabın var mı? Hakikaten diyor, anladım, doğru. Yani yarın böyle deseler, sen bütün tedbirleri aldın okutuyorsun. Gene doğru değil.
Başka odada. Evet.
Ama yine de hadi diyelim ki sen bütün tedbirleri aldın, bir görme şu yok, sadece anlatıyorsun. Böyle olsa dahi insanların dışarıda söyleyeceği budur. Nedir? Bu kadınlara ders okutuyor, kızlara ders veriyor. Bu ifadeyi kullanırlar. Dolayısıyla o zaman sen bu sözün altından kalkamazsın. Yani çünkü sen yani normal bir insan olarak, normal bir hoca olarak değil, tasavvufla irtibatlı olan, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu ile bağlantısı olan birisi olarak biliniyorsun, tanınıyorsun. Bu ağır bir ifade olur senin için dedi. İşte onun için özellikle camiamızda olan kardeşlerimizin bu konularda çok ama çok dikkat etmeleri lazımdır. Yani bu konuda taviz verilmemelidir.
Tabii hocam orada şu konuyla alakalı bir tekrar bir takririnizi ve ifadenizi almak istiyorum. O zaman Efendi Hazretlerimiz zaten yüz yüze sürekli görülme şeklinde olan eğitimi zaten bu caiz olmadığı için nefyediyor. Ki Talu Hoca bizim fetvaya geldiği zamanda da anlatmıştı bu şekilde bir kıssasını. Farklı odalarda buna rağmen bile Efendi Hazretlerimiz izin vermiyor. Farklı odada çarşaflı ve izin vermiyor. Doğru değil mi hocam bu şekildeki anlayışımız?
O Talu Hoca'nın söylediği ve Efendi Hazretleri'nin zaten yaklaşımı da bu. İstemiyordu Efendi Hazretleri böyle bir şey.
Peki hocam. Şimdi ilk konuda da şöyle bir ifade kullandınız. Yaşı ne olursa olsun. O zaman mesela sıbyan eğitiminde çocukların karışık, kız erkek karışık okuması problem mi? Sonuçta mükellef değiller haddi zatlarında.
Anlıyor.
Bununla ilgili o zaman bu izahınıza göre bir problem var mı hocam?
Aslında biraz önce yaşın ne olursa olsun diyerek hadiseyi biraz yumuşak ifade ettik. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun net ifadesi parmak kadar olsa da.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani erkek kız çocuklarının birbirine böyle eğitimde karışmasını asla kabul etmezdi Efendi Hazretleri. Bunu herkes bilir zaten.
Evet.
Ama biz başka bir şeyi buna eklemeye de gerek yoktur. Ben sadece ifadesini nakletmiş olayım.
Evet.
Yani parmak kadar olsa bile Mehmetler Mehmet Hoca'dan, Ayşeler Ayşe Hoca'dan okuyacak tabirini Efendi Hazretleri kullanmıştır.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi Efendi Hazretleri'nin ayrıca kendisi anlatıyor. Diyor ki, Efendi babam derdi ki, hepiniz melek oldunuz da bir ben mi beşer kaldım ya?
Efendi Baba böyle derdi. Yani hepiniz melek oldunuz, bir beşer ben kaldım. Öyle mi yani? Niye sakınmıyorsunuz? Niye gözlerinizi sakındırmıyorsunuz? Tamam, hadis-i şerifte var, ilk bakış senindir diye. O bile kalbi harap ediyor. O bile kalbi harap ediyor. Dolayısıyla yani kalbe zarar veriyor o bile. Nerede kaldı ard arda bakışlar?
Evet.
Yani bu konularda çok dikkatli olunmasını Efendi Baba Kuddise Sirruhu istiyordu. Yani ben bu kadar tembihlerde bulunuyorum derdi Efendi Baba bu konuda. Size hiç dokunmuyor ya. Yani bu tembihler size fazla tesir etmiyor. Ben anlatırken bile kendi kendime böyle tutuşur haldeyim ama siz de o hali görmüyorum. Bu konuda illa dikkatli olunmasını Efendi Baba Kuddise Sirruhu da anlatırdı. Şimdi Efendi Baba bu konuda bir hoca veya bir insan kalkıp tamam öyle ama benim kalbim temizdir. Bu sözü de çok kullanıyorlar diyor. Ben size söyleyeyim, kalbinizin temizliği nereye kadardır? Size bir kıssa anlatayım diyordu. Adamın biri kedisini yetiştirmiş. Hem de öyle yetiştirmiş ki kedi adama sofrada hizmet ediyor. Ve hizmet bittikten sonra da mum tutuyor. Yani ışık, aydınlık olsun diye mum tutuyor. Başından sonuna kadar mum tutuyor. Böyle yetiştirmiş adam kediyi. Bunu da etrafına anlatıyor arkadaşlarına. Ben kediyi şöyle yetiştirdim, böyle yetiştirdim diye övünerek bunu anlatıyor. Arkadaşlarından biri kendi kendine diyor ki, ben sana kediyi nasıl yetiştirdiğini göstereceğim diyor. Davet veriyor arkadaşlarına bu kedi sahibi. Görsünler diye yani kedinin nasıl hizmet ettiğini. Bu arkadaşı da gidiyor. Giderken bir kutunun içerisine fındık faresi koyuyor. Kalp temizliğini anlatıyoruz. Benim kalbim temiz. Evet. Kalp nereye kadar temiz? Ona misal getiriyor bunu. Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu. Neyse başlıyorlar yemeğe. Sofra hakikaten öyle. Kedi hakikaten mum elinde ışık tutuyor oraya. Yani böyle hakikaten hizmet ediyor. Adam o kutudaki fındık faresini görsün diye kedi kutuyu hafif açıp kediye gösteriyor. Ondan sonra olan oluyor. Sofra yerle bir, ortalık yerle bir, karma karışık oluyor.
İşte kedinin yetiştirilmesi oraya kadardır.
Evet.
Fındık faresini görene kadardır. O kalbim temiz diyenlerin kalbinin temizliği de oraya kadardır.
Evet.
Dolayısıyla sen sakınacaksın. Yani Müslüman bu hadiselerde çok dikkatli olacak ve sakınacak. Sakınmazsa Allah muhafaza eylesin, çok kötü şeyler olur. Mevla muhafaza eylesin.
Hocam bir de bu konuda Efendi Hazretlerimizin de sanki Efendi Baba'nın Efendi Hazretlerimize bir ikazı olan bir mesele vardı.
Evet var. Efendi Hazretleri yine bunu anlattı. Efendi Hazretleri diyor ki, evde hanımım, Zehra annemiz yani, dedi ki, bu Ramazan'da bir mukabele okuyalım. Sen okusan ben dinlesem. Hatta iki hatim yapalım. Efendi Hazretleri günde iki cüz okuyor. Bunu tabii yan komşularından biri duyuyor. Yaşlı bir kadın. O da ben de geleyim diyor Zehra anneye ve geliyor. Efendi Hazretleri o gelince tabii zaten mihraba dönük olarak uzak bir yerde okuyor. Onlar da ikisi takip ediyorlar Kur'an'dan. Durum bu. Böyle devam ediyoruz. Efendi Baba Kuddise Sirruhu'nun yanına çıktım diyor Ali Haydar Efendi'nin. Bana sordu ne var ne yok, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Konuyu oraya getirdi diyor aslında. Efendi Baba'nın kulağına gitmiş tabii bu hadise. Demiş sen böyle hatim okuyorsun. Öyle mi? Evet Efendi Babam dedi. O zaman dedi ben sana bir kıssa anlatayım. Sen oradan nasibini al. Yaşlı bir adam varmış. Bu adam yine kadınlara, ki öyle çok da genç değil, yani yaşları ileri olan kadınlara mukabele okuyormuş. Bunu Efendi Baba Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretlerine anlatıyor. Mukabele okuyormuş onlara. Devam ederken mukabele, bir gün o kadınlardan, yaşlı kadınlardan biri geç kalmış. Geldiğinde okumuş bitirmişler cüzü. Herkes gitti. Gidince Hafız Efendi'ye dedi ki, yaşlı Hafız Efendi'ye, yaş dedim tabii böyle 90'lık yüzlük değil ya, 70 yaşlarında diyelim.
Orta yaş.
Bu cüz ben başından beri takip ediyorum, bunu dinleyemedim, bunu bana bir daha okur musun demiş. O da olur okurum demiş. Ve okumuş. Bitirince tabii tabii baş başa.
Baş başa.
Hem de yakın oturuyorlar, uzakta değil.
Bitirince yaşlı kadın bu hafızın Allah senden razı olsun kabilinden dizini böyle sıvazlamış. Bu meşhurdur zaten insanlarda. Yani beni kırmadın, istediğimi yaptın kabilinden. İşte ondan sonra diyor, Efendi Baba diyor bunu. Kuddise sirruhu. Kedinin fareyi görmesi gibi oldu sonrası. Anlayın siz ne demek istediğini.
Evet, hata oldu, Allah korusun.
Dolayısıyla bu nefis azgındır. Bunun azgınlığını durdurmanın yolu şeriatı yaşamaktır. Şeriatın müsaade etmediği bir şeye asla yönelmemektir. Yönelecek olursan sonu bu olur. Allah muhafaza eylesin. Hiç kimse demesin ki işte Efendi Baba'nın biraz önce söylediği odur ya. Hepiniz melek olduğunuzda bir beşer ben mi kaldım? Ben bu kadar sakınıyorum da siz niye sakınmıyorsunuz? Sakınacaksın. Çaresi yok bunun. Yolu da bunun bu. Yoksa insan nefsine asla güvenmemeli. Çünkü nefis insanı ne yapar? Yoldan çıkarır. Vazifesi o, cibillesi o. Allah ne diyorsa onun aksini kula emreder. Yaptırır, zorlar, ısrar eder. Bismillah. İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i. Mevla Teala öyle diyor. Hiç şüphe yok ki nefis kötüyü emreder. Dolayısıyla ona açık kapı bırakmayacaksın. Büyüklerin bütün tembihleri bundan dolayıydı. Efendi Hazretleri'nin de bu konularda bu kadar tembihte bulunma sebebi o idi. Ne idi? Açık kapı kalmasın. Öyle bir kapıyı hafif aralarsan nefis onu sonuna kadar açar ve olması gereken neyse şeriata aykırı olarak onu sana yaptırır. Sen farkında bile olmazsın başlangıçta. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Onun için bu konularda gerek Efendi Hazretleri'nin gerek ki ondan önce Ali Haydar Efendi'nin Kuddise Sirruhuma tembihlerini ve ikazlarını ciddiye alalım. Hem de çok ciddiye alalım. Niçin? Dünyada zaten onun için değil miyiz ya? Allah'ın emir ve yasaklarına uymak için değil miyiz? Yani emirlerini yerine getireceğiz, yasaklarından sakınacağız. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayatı yaşayacağız. Onun yaşadığı hayatı günümüz itibariyle yaşayanlar kimler? İşte bu Allah'ın veli kulları. Hepsi yani hangisi ise, nerede ise onlar bu gayret içerisindedir. Bu çalışma içerisindedir. Etrafındakilere de hep bunu telkin etmektedirler. Maksat kazansınlar. Yarın ahirette Mevla'nın huzuruna kazanan kullar olarak gitsinler. Bütün dertleri bu. Kendileri içinde o, etrafında olan insanlar içinde o. Bütün telkinleri de bakarsanız bu yöndedir. Hepsi bunun için. Onun için bu konularda hakikaten ileride olabilecekleri ne ise onların hepsini olabilir, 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 şuraya gidebilir, oraya kadar düşünerek en baştan sakındırıyorlar.
Erkekler, Mehmetler Mehmet'ten, Ayşeler Ayşe'den okusunun manası ne? Bu. Başka bir şey değil. Yahu ayrı ayrı odalarda olsalar bile, hani günümüzde mikrofon var ya, ayrı ayrı odalarda, erkekler başka yerlerde, kadınlar başka yerlerde, ayrı ayrı odalarda, hatta çarşaflı kadınlar böyle olsalar bile yine de Efendi Hazretleri sakındırırdı ya.
Bu çok önemli bir kriter hocam.
Neden? Çünkü yani insanoğlunun yaratılışında nefsin ağır bir baskınlığı var. Bunu kimse inkar edemez. İnsanlara tüm bu kötülükleri yaptıran sadece şeytan aleyhillâne değil, içinde kendisinde olan, yani içinde bütün benliği olan, nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "A'dâ aduvike nefsükelleti beyne cembeyk." Senin en büyük düşmanın iki tarafın arasında olan sensin. Yani nefsin. En büyük düşman bu. Dolayısıyla böyle bir düşman içimizde bizimle birlikte iken şeriata aykırı bir davranış asla sergilenmemeli.
Evet.
Nitekim zina konusunda da Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Bismillah ve la takrabu zina. Zinaya yaklaşmayınız diyor. Zinaya yaklaşmayınız. Yani zinaya götürücü olan esbaba yeltenmeyiniz. Sizi sonuçta oraya götürür.
Baştan kesin orayı.
Ya aynen, yani sizi oraya sevk edecek olan ne varsa hepsinden uzak kalın demektir. Uzak durun demektir. Niye? Çünkü onun seni çekip getireceği yer bellidir. Zinadır. Allah muhafaza eylesin. Şimdi Efendi Hazretlerinin Efendi Baba'yla olan bu konuşmasında Efendi Hazretleri Efendi Baba'ya diyor ki Kuddise sirruhuma bir ders kaldı. Onu da okuyayım mı Efendi Hazretleri diyor. Efendi Babam diyor. Okuyayım mı diyor. Ben sana hikayeyi anlattım diyor Efendi Baba.
Okuma yani.
Herhalde. <laughs> Okuma. Yaşlı adam hikayesini sana anlattım. Kedi fare olayını sana anlattım. Bunları hep Efendi Baba anlatmıştı Efendi Hazretlerine. Dolayısıyla burada olması gereken nedir? Olması gereken kişinin kendisini bu yanlış fiillere sevk edecek olan esbab dediğimiz şeylere, Arapça tabiriyle devai dediğimiz şeylere asla ve asla yaklaşmamasıdır. Allah dostlarının yaptıkları budur. Allah dostlarının insanlara tavsiyeleri budur. Hep bu yönde insanları yönlendirmişlerdir. Allah aşkına Efendi Baba, Efendi Hazretleri'nin, biz Efendi Baba dönemine yetişemedik ama Efendi Hazretlerinden sürekli Efendi Baba'yı dinledik. Devamlı anlatırdı. Öyle bir muazzam bağlantısı vardı ki ona. Bunu inanın bana kelimelerle bunu ifade edemezsiniz. O öyle bir bağlantısı vardı ona. Yani o ne derse zaten dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi.
Büyük bir alim yani. Nitekim yeri gelmişken daha önce söylemişimdir ama çok zaman geçti üzerinden. Bu İsmailağa Camisi'nin tamiratının ilk başlangıcı neyledir? İkinci Abdülhamit Han'ın Efendi Baba Kuddise Sirruhu'ya hediye etmiş olduğu ilmi konularda onu çağırırdı.
Allah rahmet eylesin.
Hediye etmiş olduğu altınlardır.
Huzur versin.
Onlarla başlattı İsmailağa Camisi'nin tamiratını. Böyle bir adam. Ya bu adam kılı kırk yararak şeriatı yaşıyor. Ve Efendi Hazretleri'ni de o yetiştirdi. Efendi Hazretleri ki hayatında bunu biz hep gördük. Ben usul dersi meselesinde de bunu söylemiştim. Rahmetli Emin Saraç Hoca, camide usul dersi okuyorum. Gelmişti bir sefer Selahattin Hoca o zaman camide imamdı. Dersi baştan sona kadar Allah razı olsun dinledi. Dersin sonunda bana şöyle dedi. Hoca efendi sana bir şey anlatayım dedi. Buyurun hocam dedim. Dedi ki ben gençliğimde Fatih Camisi'nden çıkar İsmail Ağa'ya doğru gelirken arkadaşlar bana derlerdi ki Miratçı Hoca'ya gidiyorsun değil mi? Efendi Baba Kuddise Sirruhu Miratçı Hoca diye tanınmıştı çevresinde. Bu sebeple Efendi Hazretleri o kitaba muazzam bir düşkünlüğü vardır.
Evet.
Akıl durur, o kadar acayip bir düşkünlüğü vardır. Zordur hakikaten kitap ama ne olursa olsun çok düşkündü ona. Neden? Efendi Baba o isimle çağrılıyordu, anılıyordu diye. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Efendi Hazretleri'nin hayatında Efendi Baba'dan gelen nakiller ne ise onların dışında bir şey yapacak. Yapmaz. Nitekim ikinci evlilik meselesini bir gün önce anlattık. Orada da Efendi Baba Kuddise Sirruhu'nun talimidir Efendi Hazretlerine. Hanımının şu parmağı oynadığı sürece üzerine evlenmeyeceksin demişti. Ve Efendi Hazretleri 30 sene yatalak yatan, yatalak kalan Zehra annenin üzerine evlenmemiştir. Ya bu Allah dostlarını anlamak hakikaten zordur.
Evet hocam.
Yani hele hele bizim gibi tamamen bu alemin güzelliklerine dalmış olanlar için cidden zordur. Allah Teala hepimizi ıslah eylesin. Ne diyeyim?
Amin hocam. Hocam Allah razı olsun.
Mevla Teala hepimize onların yaşadığı bir hayatı yaşamayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
İnanın onlar ahirete, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam tabi olarak hayatını ellerinden geldiğince, yapabildiklerince yaparak gittiler. Biz de en azından kenarından köşesinden böyle bir yaşantı içerisinde olarak gidelim inşallah.
İnşallah hocam.
Mevla Teala hepimizi korusun.
Allah razı olsun. Hocam çok önemli bir konu ve çok önemli bilgiler. Allah razı olsun. Aslında hani bizim de muhatap olduğumuz eksende şunu yöneltmek isterim size. Bu konuda biraz da insanları hani farklı yorumlamalara iten veyahut da biraz kafalarını çelen mesele haram mı?
Demeleri. Evet, öteki odada mesela Tali Hoca'nın örneğini dediniz. Öteki odada okutuyor. Hanım çarşafıylaymış. Yani misafir olan hanım. Hanımının yanında konuşması yok. Ama Efendi Hazretleri buna bile izin vermiyor. Haram mı? Evet, belki filhal haram olmayabilir ama sonra oraya gitme riski.
Evet. Neticede biraz önce yani ilerisine bakarak geriden tedbir almak lazım dedik.
Evet.
Nitekim usulde ne var? Sedden lizzera'i var.
Evet.
İleride meydana gelebilecek olan, yanlış ve haram olan şeyleri evvelden kesmek için haramdır ifadesini kullanabiliyoruz.
Mubaha bile bu ifadeyi kullanabiliyoruz.
Yani bunu kullanabiliyoruz. Sebep ne? Sebep bu. Çünkü maksat bu. İnsanoğlunun dünyadaki varlık maksadı bu. Ne? Şeriat-ı garra neyi emrediyorsa onu yapsın. Neyi yasaklıyorsa ondan kaçınsın. Yasaklanan şeye götürücü olan şeyler mubah dahi olsa onlardan da sakınsın.
Evet.
İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun mektubatında hani çok mubahlara dalmayı sürekli yasaklamasının sebebi de odur.
Evet.
Çünkü bir insan mubahtır, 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 mubahtır diyerek her şeyi yapmaya çalışırsa onun varacağı öteki merhale yasağa doğru adım atmaktır.
Evet.
Allah muhafaza eylesin.
Allah korusun.
Mevla korusun tüm Müslüman kardeşlerimizi.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sanırım mesele de az çok vuzuğa kavuşmuştur hocam. O yüzden bu konuya aman dikkat etmek ve özellikle karma sisteme, yani karma bir eğitim sistemi İslam açıdan problem olduğunda tekrardan anlamış olduk.
Elhamdülillah.
Ve ihtiyatı da elden bırakmamamız lazım. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü programımızda burada nihayet erdirelim. İnşallah bir sonraki bölümde devam ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.